Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine size farklı bir tarifle geldim. Bu görmüş olduğunuz 4 malzeme ile harika bir helva kavuracağım arkadaşlar. Şeker ve süt kullanmadan harika bir helva olacak, emin olun. Bu helvayı ister çay, ister kahve, isterseniz de balık sonrası tatlandırıcı olarak bile tüketebilirsiniz. Yapım aşamasına geçmeden önce sizlere hemen hızlıca malzemelerimi saymak istiyorum. 3 su bardağı doğal armut pekmezim. Yapılışı videolarımın arasında bulabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum. 3 su bardağı mısır unu, 1 su bardağı iri kırılmış cevizim var. 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı ince öğütülmüş cevizim var ama bunu kullanmayabilirim. Duruma göre bakacağım. Hemen hızlıca pekmezlerimi ayrı bir tenceremin içerisine boşaltıyorum ve onu hemen yan ocağıma alıp kaynamaya bırakacağım. İçerisine başka hiçbir şey koymuyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Ve ocağımın üzerine büyük bir geniş tavamı aldım. 1,5 yemek kaşığı tereyağı içerisine koydum. Üzerine 3 su bardağı mısır unumu koydum ve yavaş yavaş kavurmaya başladım. Kavururken arkadaşlar kesinlikle ocağımızın altı kısık olmalı. Ve gördüğünüz gibi pekmezimiz de yanda kaynadı ve kaynamaya devam ediyor ve devam da edecek. Uzun bir süre kavurduğum unumun içerisine iri kırılmış cevizimi ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. Ve şu an içerisi mis gibi un kokusu. O kadar güzel, tereyağı ile birlikte o kadar güzel kokuyor ki. Ve son malzemem olan pekmezimi de ilave ediyorum ve artık yine aynen kısık ateşte ama daha kontrollü bir şekilde karıştırmaya devam edeceğim.
Artık görüyorsunuz arkadaşlar, helvamız olmak üzere, artık tavamıza yapışmıyor. Tavamızdan bir kaşıkla kaldırabilecek kapasitede ve siz de görüyorsunuz kıvam harika. Bu süre ne kadar sürdüğünü soracaksınız eminim. Bu süre bir 25 dakikamı aldı. Yani onun kavrulmaya başlamasından itibaren ki şu aşama 25 dakika kadar bir süre. Ve artık ocağımızın altını söndürüyoruz ve tavamızdan sert bir, yani tezgahınızın taşı olabilir, herhangi bir özel taşınız varsa onun üzeri olabilir. Hafif sıcağı çıktıktan sonra ellerinizle şekil vereceğiniz için yakmaması kıvamına gelene kadar soğuttuktan sonra benim yaptığım işlemi yapıyorsunuz. Tabii aparatlardan yardım alabilirsiniz. Ben böyle yaptım.
Şeklini verdikten sonra ben oda sıcaklığında 2 saat kadar soğumaya bıraktım ve biraz daha sertleşti. Helva kıvamını aldı bilirsiniz. Akabinde hemen kesmeye ve şekil, yani ne şekilde kesmek istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz ama ben bir iki aparat kullandım bunun için. Size de göstereceğim burada şu anda. Bir bunu kullandım. Sadece düz bir kesme ve küçük küçük elinizde hani çikolata gibi ağzınıza atmak için. Diğer aparatım ise biraz daha şekilli ve kestiğinizde üzerinde daha bir güzel görüntü olması için bunu da denedim. Yani istediğiniz aparatla kesebilir, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Hatta ben görüntüde göstermedim size ama evdeki küçük kurabiye kalıplarımı da kullandım ve ince kıyılmış olan bir çay bardağı olan cevizimi de bu kesme aşamasında kesmeden önce onu da içine karıştırarak sonra dediğim gibi kurabiye kalıplarımda keserek ayrı bir de şekil vermek istedim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Paylaşımlarınızı önemsiyorum. Bir sonraki tarifimde ve videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.